Biz Süleymaniye Mahallesi'nde Özkent'te oturan gençleriz. Mahallemizdeki Şehit Parkı'nın bayrağının yıpranmış ve dağıldığını gördük. Bayrak kanuna göre yıpranmış ve dağılmış bayrağın kullan- kullanılmadığını gördük. Biz de kendi imkanlarımızla bayrağın yenilen, yeniledik. Yarın biz nasıl bayramlıklarımızı giyeceksek Şehit Parkımızın da temiz olmasını istedik. Kendi imkanımızla bulduğumuz bayrağın <clears throat> bayrak ölçüsüne <clears throat> küçük olduğunu gördük. Yetkililerin bununla ilgilenmesini rica ediyoruz.
Şehidimiz Aykut Delimehmetoğlu'nun annesi Günnur annemiz ve babası Beytullah babamızın bayramını kutlarız. Hayırlı bayramlar.